Pidelerle ilgili haberimize geçelim. Ramazan kısıtlama günlerine denk geldi. İftar sofraları sıcak pideden mahrum kaldı. Çünkü satış iftardan 2 saat önce bitmek zorunda. Dumanı tütmüyor belki ama fırıncılar vatandaşı pidesiz bırakmamak için sokak sokak geziyor.
Türkiye evde kalıyor, koronavirüsle mücadele topyekün sürüyor. Sokağa çıkma kısıtlamasının 3. gününde Ankara'da sessizlik hakimdi.
Sokağa çıkma kısıtlamasının 3. gününde Ankara sokakları bomboş kaldı. Covid-19'la mücadele kapsamında başkentlerin kurallara sıkı sıkıya uyduğu görüldü.
Kısıtlama Ramazan ayına denk gelince fırıncılar da fazla mesai yaptı. İftar sofralarının vazgeçilmezi pideler için hummalı bir çalışma başladı.
Sokağa çıkma kısıtlamasına rağmen vatandaş Ramazan'da sıcak sıcak pide yesin diye fırıncılar iş başında.
Sadesi de vardı, yumurtalısı da. Ancak koronavirüs önlemleri nedeniyle dumanı üstünde pide yemek mümkün değil. Fırınların önünde kuyruk oluşmaması için satışlar iftardan 2 saat önce sona erecek. Kısıtlama günlerinde pideler vatandaşın ayağına götürülüyor.
Bu büyük pide 5 lira. Diğer ufak pidelerimiz de 2,5 lira. Saat 12'den sonra 12'ye kadar ekmek çıkarıyoruz. 12'den sonra da pide çıkarıyoruz. Belirli saatlerde sokaklara pidelerimizi gönderiyoruz. Ekmeğimizi de gönderiyoruz.
Ankara'da mesaide olanlar yalnızca fırıncılar değildi. Su ve kanalizasyon arızaları için belediye görevlileri de teyakkuzdaydı.
Kısıtlamaya rağmen çalışmak zorunda olanlar da vardı. Tıpkı bizler gibi onlar da vatandaşa hizmet verebilmek için bugün de çalıştı.